Evet sevgili takipçi arkadaşlarım, bir YouTube yayınımızı daha buluştuk. Bugünkü yayın konumuz Mersin AK Parti'de bir seçmene, AK Partili bir seçmene saldırı ve sonra ilerleyen günlerinde kumpası. Bunları konuşacağız. Şimdi Mersin'de Efe Döner diye bir arkadaşımıza bir saldırı yapılıyor. Saldırının yapılmasının sebepleri de şunlar. Efe Döner arkadaşımız biraz araştırmacı, parti içerisinde olumsuzları, uygunsuz şeyleri anlatan bir arkadaşımız bizim gibi. Yani reisin davasına ciddi anlamda inanan, reisin davası için bir şeyler yapmaya çalışan bir arkadaşımız. Ve geçmiş dönemde de Yenişehir ilçede de yöneticilik yapmış bir arkadaşımız. Şimdi Efe Döner arkadaşımıza yapılan saldırı 3 tane genci artık kimler öğretiyor, kimler bu işi organize ediyorsa videomuzun ilerleyen bölümlerinde, ilerleyen dakikalarında isim isim konuşacağız. Bunların kimler olduğunu herkes tahmin edecek. Şu anda arkadaşımız bu konuyla alakalı bir şikayette bulunmuş. Şikayet dilekçesi, isimleri, şahısları savcılığa bildirmiş. Arkadaşımız yorum yaparken bir yönetici tutuyor. İşte kongre sürecine gideceğiz. Adem Başkan'ın hakkında yorum yapma. Şimdi yorumlar asılsız, iftira, çamurat izi kalsın manasında bir şeyler değil. Bunlar işte yani ne yapılmış? Seçmen biraz şey yani nasıl diyeyim, seçim kaybettiğinden dolayı üzgün hallerde sebeplerini araştırıyor. İşte ihaleydi, işte çarpık siyasetti, yani vatandaştan kopukluktu, bilmem neydi, bir sürü şeyleri var. Bunları da arkadaşımız yazarken bunlar da aklı sıra kendileriyle kongreye gideceklerini sanıyorlar. Böyle bir şey de yok. Şimdi böyle bir şey yok derken ben Genel Merkez Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir'in çok kişilikli, karakterli bir insan olduğuna inanıyorum. Ve öyle de biliyorum. Yani bu beceriksiz, bu Mersin'i CHP'ye teslim etmiş bir teşkilatla tekrar kongreye gideceğine ihtimal bile vermiyorum. Bunu herkes biliyor ama kendileri ne hikmetse Mersin'de algı yapmaya çalışıyor. İşte bizimle gidecek, bizimle gidecek. Yani bunları konuşturtuyor ki genel merkeze bak işte beni istiyorlar. Ben herkes tarafından destekleniyorum gibisinde algı yapmaya çalışıyor. Şimdi Efe Döner arkadaşımız da bu uygunsuzlukları, bu olumsuzlukları anlattığından dolayı kongreye gideceklerini sanan Mersin AK Parti'nin AKP'lileri bir telaşa düşüyor. Bu kongre zamanında bize yapılan eleştiri bizi yaralayacak gibisinde. Ne yapıyorlar? 3 tane genç Efe Döner arkadaşımızın Yenişehir ilçeden çıkarken arkadaşımız yürürken yoluna çıkıyor. İşte darp etmeye çalışıyor. Diyorlar ki Adem Başkan'ın selamı var diyorlar. Tabii Efe Başkan da bunlara karşılık veriyor. Boğuşurken biri de videoya çekiyor bu olayları. Bu olayları videoya çekiyor. Tabii kaçışıyorlar, kaçıyorlar, gidiyorlar. Efe arkadaşımız da kalkıyor gidiyor, artık bu işin hukuki boyutunu başvuruyor. Şikayet ediyor. Savcılığa gidiyor, işte karakola gidiyor. Şikayet ediyor. Tabii bundan öncesinde de bir yönetici Efe Başkan'ı, yani iki tane yönetici Efe Başkan'la oturuyor, buluşuyor, görüşüyor. Diyor ki ya diyor Adem Başkan hakkında diyor yazı yazma diyor. Kongre sürecine gidiyoruz diyor. Yani yazı yazma diyor, şunu demiyor yani. Yazdıkların iftira demiyor. Sen yalan bir şeyler söylüyorsun, yalan konuşuyorsun demiyorlar. İşte kongre sürecine gidiyoruz. Adem Başkan hakkında şunları yapma, bunları yapma diyor. O da diyor ki ben yani biliyorum Efe arkadaşımızı. Biraz geri vitesi yok. O da diyor ki vallahi diyor, ben diyor uygunsuz diyor, bildiğim diyor şeyleri diyor konuşurum diyor. Tabii ayrılıyorlar kafeden. Bunlar artık bir tane var Mehmet Kosovalı diye bir şahıs. Bu diyor Efe arkadaşımıza Messenger'dan bir fotoğraf gönderiyor. Tabut fotoğrafı gönderiyor. Bu tabut fotoğrafından bir saat sonra arkadaşımıza saldırı oluyor. Bak, yani bu kadar tesadüf olamaz. Bu organize bir iş. Organize bir iş. Ondan sonra saldırı olduktan sonra arkadaşımıza işte dediğim gibi gidiyor savcılığa. Yani bu işin, bu memleketin adaleti var diyor. Hukuk var diyor. Ben niye kendimi diyor yani diyor zor duruma düşüreyim diyor. Yani olaylara yapılan alçaklık gibi bir alçaklık yapmıyor.
Yani bir alçaklık yapmıyor. Yani orada insan sinirlenip de galeyana gelip de o çocuklara daha farklı bir şeyde davranabilirdi. Yaralanmalar, yani daha kötü şeyler de gelebilirdi. Olmuyor. Tabii onlar da kaçışınca Efe arkadaşımız da gidiyor işte karakola, savcılığa, suç duyurusunda bulunuyor bu şahıslar. İşte ben diyor paylaşımlar yaparken diyor şunlar şunlar diyor beni diyor sözlü tehdit eder gibi konuşmalar yapıyorlar diyor. Yani ilçe yöneticisi o bir tane artık kendi akranları müzede Mehmet Demir denen bir canlı Akdeniz'den Toroslara ne hikmetse ne bir başarısı varsa onu getirdiler. O arıyormuş, biliyormuş ki şöyle yaparız, böyle ederiz, yapma etme falan gibisinde. Zaten bu Mersin AK Parti'de bu mafyavari böyle konuşmalar moda olmuş. Eleştiri yapan insanlara yani eleştiri yapan insanlar derken eleştiri yapanlar neden eleştiri yapıyor? Parti daha iyi bir insanlar tarafından yönetilsin. Daha iyi bir potansiyele yakalasın diye. Şimdi ben Mersin'i CHP'ye teslim etmişim. Niye üzgün olmayayım? Niye partimin daha iyi olması için bir çaba sarf etmeyeyim? Gibisinde ben, Efe ve birkaç arkadaşımız böyle yazıları yazıyoruz. Yani kendilerini geliştirsinler. Yani uygunsuz insanları partiden atsınlar. Yerine cebbal bu sahada varını yoğunu insanları ikna edebilecek kişileri getirsinler anlamında eleştiri yapıyoruz. Ha, asılsız bir eleştirimiz yok. Zaten asılsız bir eleştirimiz olsa bizi defa koyarlar. Mesela işte ondan sonra arası bir gün geçiyor. Efe başkanımız, Efe kardeşimiz Bekir Topçu tarafından çağrılıyor. Diyor ki seni diyor Adem Başkan'la diyor görüştüreceğim diyor. Adem Başkan'la diyor oturup diyor konuşacağız diyor bu mevzuları diyor. O da hani bu işin uzlaşma tarafında olduğu için bu işin yani partiye zarar vermemesi için bir şeyler yapma tarafında olduğu için gidiyor. Gecenin geç bir saatinde gidiyor. Gidiyor bakıyor ki orada Adem Başkan yok. Yani Bekir Topçu Efe'nin Mersin'de en güvenebileceği, yani canını güvenebileceği bir adam. Yani Bekir Topçu için canını ortaya atan bir adam Efe. Ondan Bekir Topçu hakkında kendisinin kumpasa düşürülebileceğini hiç aklına getirmiyor. Gidiyor.
Gidiyor oraya, bir bakıyor ki orada yani konuyla alakası olmayan, yani konuyla hiçbir şeyi olmayan insanlar orada. Bizim eski il başkanımız Fatih Kısa'nın kardeşi Emre Kısa orada. Ondan sonra uzun bir zaman il yöneticiliğini yapmış, beceriksiz, yani vasıfsız bir eleman olarak gördüğüm Mustafa Onur daha orada. Artık oturuyorlar, orada oturuyor. İşte sohbet ederken Emre oradan diyor ki, Emre Kısa, işte kongre sürecine gidiyoruz diyor. Adem Başkan'ın hakkında diyor bir şey yazma diyor. Yani orada psikolojik bir baskı yapıyorlar Efe'ye. İşte şikayetinden vazgeçeceksin, bilmem ne yapacaksın gibisinde buna Efe Döner'e bir psikolojik baskı yapmaya çalışıyorlar orada. O sırada artık konuşurken bir telefon trafiğine giriliyor. Telefonun ucunda Abbas Özdiker. Abbas da Efe'yi arkalarcasına, yani ben Efe'nin arkasındayım. Bu saatten sonra Efe'ye kimse karışamaz gibisinde falan da filan da arkalıyormuş gibi bir söylemde bulunuyor. Bu o günkü oradaki toplanıp konuşulacak olan insanların hepsi birbiriyle danışıklı dövüşüklü. Yani ne Abbas Emre'ye of diyebilir, ne Emre Abbas'a of diyebilir, ne Bekir ona bir şey diyebilir, ne o biri bilmem neye diyebilir. Yani orada amaç Efe'yi psikolojik baskıyla, psikolojik baskı yaparak Efe'nin bu savcılığa vermiş olduğu dilekçeyi, şikayeti geri alsın düşüncesinde bir baskı uygulanıyor. Tabii Efe arkadaşımız da bu işte bu baskıyı yiyeceğini, bu şeye yani davasından vazgeçeceğine ben ihtimal bile vermiyorum. İhtimal bile vermiyorum yani. Şimdi yani Adem Aldemir'le buluşulacağı deniliyor. Adam gidiyor. Adem Aldemir yok ortada. Ve bu süreç içerisinde Adem Aldemir çıkıp da şu açıklamayı yapabilecek bir karakter yok. Bu işin arkasında ben yokum. Bu iş aydınlanana kadar ben bu işin takipçisiyim diyemiyor.
Diyemiyor. Yani Bekir Topçu, senin ne işin var bu olaylarla? Emre Kısa, senin ne işin var bu olaylarla? Ondan sonra Mustafa Onurdağ kim ya? Mustafa Onurdağ, senin ne işin var bu olaylarla? Abbas Özdiker, yani Abbas Özdiker orada şimdi Emre'yi Efe'yi kayırırcasına bir şeyler söylüyor ama tabii ben bunların hepsinin senaryo olduğuna inanıyorum. Yani şimdi demem o ki bizim Mersin AK Parti artık sanki mafyalar tarafından yönetiliyor. Yani sanki böyle birisi eleştiri yapacağında eleştiri yapılan insanların düzenlerine çomak sokuyormuş gibi. Yani artık oralarda bu beceriksiz insanların o koltuklara yapışmasında nasıl bir etken varsa, yani ben kendi şahsıma söylüyorum, insanda onur ve karakter gerekir bir yönetici olabilmesi için ilk önce. Ben şimdi mağlup olmuşum ve Mersin'in birçok il ilçelerini teslim etmişim CHP'ye. Ama ne hikmetse o koltuktan gitmemek için her bir entrikaları yapıyorum. Yani bu Efe Döner'e yapılan saldırının benzerleri çok oldu. Benzerleri çok oldu. Ben mesela geçmiş dönemde eleştiri yaptığımda bir tane vardı çakma kabadayı. Benimle konuştuğunda, eleştiri yaptığımda ya işte herkesin bir mermi kadar canı var falan da filan da böyle söyleyen çok çakallar vardı. Ama biz bu yaptıklarımızdan, bu konuşmalarımızdan vazgeçtik mi? Vazgeçmedik. Şimdi şu an bile benim şu yaptığım konuşmaları Mersin'de birçok insan yapmak istiyor ama çekiniyor. Neden çekiniyor? Biz bu pisliklere neye bulaşalım diyorlar. Yani şimdi şu videoyu yapacağımı, bu akşam bu YouTube'da bu videoyu yayınlayacağımı duyan arkadaşlarımın çoğu bana bilgi aktarıyor. İşte şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor, parti artık batmış, bitmiş. Yani hala genel merkez Adem'le kongreye gideceğini mi sanıyor, işte kongreye gideceğini mi konuşuyor gibisinde bir sürü insanların şikayetleri var. İşte bu şikayetlerin nedenlerini yazdığından, eleştiri yaptığından dolayı Efe Döner arkadaşımıza yapılıyor bu saldırı. Ya bu saldırı yani bu saldırının olduğunu Mersin'de bilmeyen yok. Bilmeyen yok. Konuşan, sosyal medyada bunu konuşan, sosyal medyada duyulsun, işte bunun için bir şeyler yapılsın diye konuşan insanlar beş parmağın beşini geçmiyor. Beş parmağın beşini geçmiyor.
Yani ya biz şimdi bu iş yargı sürecinde bir de yani mağdur olan Efe Döner arkadaşımız savcılık tarafından telefonuna el konulan Efe Döner arkadaşımız. Ve ismi geçen şahısların bir tanesi ifadeye çağrılmıyor. Her şey ortada. Kamera kayıtları var diyorsunuz. Her şey ortada. Bu sürecin nereye gideceğini, bu süreç neyle sonuçlanacağını gün be gün yani an be an takip ediyoruz arkadaşlar. Yani bugünkü konumuz Efe Döner arkadaşımıza yapılan saldırı ve kumpas. Bunlar istiyorlar ki şimdi bu koltuklara çökmüş, çöreklenmiş AKP'liler istiyorlar ki biz yiyelim, içelim, ihalelerimize girelim, kazanalım, cebimizi dolduralım, kimse bize karışmasın. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Siz Adem Aldemir ve avaneleri Mersin AK Parti'yi bitirdiniz. Ben buradan bütün seçmene sesleniyorum. Hiçbir şeye sessiz kalmayın. Siz sessiz kaldığınız süre içerisinde bunlar istedikleri gibi at koşturuyor. Elinizden gelen ne varsa Erkan Kandemir'e iletin arkadaşlar. Erkan Kandemir birçok olaylardan haberdar değil. Şimdi bu olayların bu saatten sonra hepsinden haberdar olacaklar. Yani ben gövdemi koyuyorum. Adem Aldemir denilen AKP'li ile il kongreye gitmeyecek. Bu isimle kongreye gitmeyecek. Simitçiye de teslim etseler bundan daha iyi yönetir. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken hepinize sağlıklı günler diliyorum. Selam ve duayla kalın.